Sağlık Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında 2010 yılında imzalanan protokol gereği hayata geçirilen Beyaz Bayrak Projesi kapsamında Kayseri'de 65 yeni okul daha bayraklarına kavuştu. 65 yeni okulla birlikte bu sayı 152'ye ulaştı.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından organize edilen törenle beyaz bayrak almaya hak kazanan okullar bayraklarına kavuştu. Turizm ve Otelcilik Lisesi Uygulama Oteli'nde düzenlenen törene Kayseri Valisi Orhan Düzgün, İl Milli Eğitim Müdürü Bilal Yılmaz Çandıroğlu, Halk Sağlığı Müdürü Yunus Kayadağ, bayrak almaya hak kazanan okulların müdürleri ve öğrenciler katıldı. Törende konuşan İl Milli Eğitim Müdürü Bilal Yılmaz Çandıroğlu, Sağlık Bakanlığı ile imzalanan protokol gereği hayata geçirilen Beyaz Bayrak Projesi kapsamında 65 yeni okula beyaz bayrak verileceğini belirtti.
Sağlık Bakanlığımızla Milli Eğitim Bakanlığımız arasında 2010 yılında imzalanan bir protokol gereği Beyaz Bayrak Projesi hayata geçirilmiş ve ilimizde de başarıyla uygulanmaktadır. Bugün itibariyle 65 tane yeni okulumuza Beyaz Bayrak takdimini gerçekleştireceğiz. İlimizde toplam 152'ye ulaşmış olacak bu sayı.
Daha sonra konuşan Vali Orhan Düzgün, okullarda hijyenin çok önemli olduğunu söyleyerek çocukların zamanının çok önemli bir kısmının okulda geçtiğini söyledi.
Okul çağındaki çocuklarımızın çok önemli bir kısmı, zamanlarının önemli bir kısmı okullarında geçiyor. Ayrıca tabii değerli öğretmenlerimizin de neredeyse günlerinin yarıya yakını okullarında geçiyor. Bu nedenle okullarımızın sınıflarından tuvaletlerine, yemekhanelerinden bahçelerine kadar bir tertip ve düzen içerisinde olması, hijyenik ortamda bulunmaları son derece önemli. Milli Eğitim Bakanlığımızla Sağlık Bakanlığımız arasında son 4 yıldır yapılan protokol çerçevesinde verilen bu beyaz bayrak uygulaması bence çok son derece yerinde bir uygulama. Bu nedenle bu bayrağı almaya hak kazanan okul müdürlerimizi tebrik ediyorum. Tabii bayrağı almak kadar onu yaşatmak, o standartları korumak, önümüzdeki yıllarda da bugünkü almış olduğu bayrağın gereğini yapmak, onun hakkını vermek son derece önemli.
Konuşmaların ardından 65 yeni okula beyaz bayrakları teslim edildi. 65 yeni okulla birlikte Kayseri'de beyaz bayrak sahibi okul sayısı 152'ye ulaştı.